Şimdi bu liseler, yani ortaokulda 8 yıllık temel eğitimden sonra liseye başlayanlar bu yıl 4 yıl okuyacaklar liseye.
4 yıl okuyacaklar.
Yeni getirilen sistemle ve hazırlık sınıfları da kaldırıldı.
Kaldırıldı, evet.
Şimdi bu nasıl olacak? Bir kere bu 4 yıl deyince neden 4 yıl? Nasıl bir yeni sistem getiriliyor? Ve siz bir eğitimci olarak doğru bir adım mıydı bu? Böylesi mi yapılmalıydı? Yorumlayabilir misiniz?
Aslında gelişmiş ülkelerin birçoğunda da orta öğretim 4 yıl. Dolayısıyla burada çok yanlışlık olduğunu söylemek mümkün değil. Burada gerçekten 3 yıla müfredat sıkıştırılmıştı. Getirilen sistemle bu müfredat 4 yıla yayıldı. <clears throat> Bir de burada daha önce asıl değişikliklerden birisi Anadolu liselerinde yaşandı. Evet. Anadolu liseleri ve dil ağırlıklı liselerdeki hazırlık sınıfları kaldırıldı. Onların yerine aynen genel liselerdeki gibi <clears throat> pardon, bir genel ortak derslerden oluşan sınıf getirildi. Yine farklılıkları korundu Anadolu liselerinin. Yabancı dille ilgili olarak 9. sınıfta örneğin onlarda 10 saat dil dersi konuldu. Diğerlerinde 3 saat, 5 saat şeklinde, 8 saat şeklinde bunlar değiştirildi. 9. sınıf ortak derslerden oluşuyor, seçimlik derslerden oluşuyor. Burada öğrenciye bir bakıma bir kez daha geleceği hakkında karar verme şansı tanındı. Öğrenci 9. sınıftan sonra isterse mesleki teknik eğitimi, isterse genel eğitime yönlenebilecek. Aslında 4 yılın çok fazla sakıncalı olduğunu söylemek mümkün değil. Bir de sadece biz 4 yıl süre olarak bakıyoruz. 4 yılla birlikte meslek teknik eğitimde de çok önemli gelişmeler oldu. Yıllardır istenilen sertifikasyon sistemi, meslek tanımlarına olanak sağlayacak şekilde modüler eğitime geçildi. Artık mesleki teknik eğitimde okuyan bir öğrenci bir modülü izleyip oradan bir belge aldıktan sonra rahatlıkla iş yaşantısında bir yer bulabilecek. Tabii bunun sonucunda da hükümetin hazırlıkları var edindiğimiz bilgiler doğrultusunda. Artık belirli sertifikaları olmayanlar belirli mesleklere icra edemeyecekler.
Nerede? Bu olumlu.
Bu açıdan da olumlu yanı var.
Bu da tabii meslek lisesi mezunlarının herkes üniversiteye gitmemeli, meslek lisesinden mezun olanlar da sektörde iş bulabilir tezini güçlendiren bir evet, üniversite.
Evet, evet. Yani gelecekte belki yığılmayı da önleyebilecek istihdamı artırabilirsek.
Peki bilgisayarlı eğitim Türkiye'de tabii çok konuşuluyor ve teknolojik ilerlemelere de bakılacak olursa artık bilgisayarsız eğitim herhalde düşünülemez. Bu konuda altyapı çalışmalarında siz bir ilerleme görüyor musunuz? Bilgisayar destekli eğitim konusunda da bu yıl herhangi bir yenilik ya da en azından bir ilerleme getiriliyor mu?
Yine o konuda da hükümet yetkililerinin açıklamalarına bakılırsa önemli ilerlemeler var, en azından araç gereç bağlamında. Okullara internet bağlanmasında gelişmeler var. Tabii ki Türkiye'deki öğrenci nüfusunu 15 milyon öğrenci nüfusu var ve bu okul sayılarına baktığınızda da 40 bine yakın okul var. Bu sayılar dikkate alındığında istenilen hızda ve nitelikte bir gelişim olduğunu söylemek mümkün değil ama son yıllarda bu konuda yine bağışlarla, bakanlığın buraya ayırmış olduğu kaynaklarla gelişmeler var. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Daha çok çabaya ihtiyaç var bu konuda. Bunu söylemek mümkün.
Peki buradan çıkan sonuç şu, siz diyorsunuz ki kağıt üzerinde yapılan reform ya da yenileştirme çalışmaları gerçekten olumlu ama en önemlisi öğretmen açığı ve sınıfların kalabalığı.
Evet.
Öğretmen açığının giderilmesi için siz bir eğitimci olarak formülünüz nedir? Yani ne yapılsa bu sorun çözülecek. Tabii ki bütçeden eğitime ayrılan payın muhakkak artırılması gerekiyor ama onun dışında niye Türkiye öğretmen açığını kapatamıyor?
Şimdi iki açıdan bakmak lazım. Bir sayı, bir nitelik. Şimdi sayısal açık var. Önemli olan o. Yeterli planlama yok bu konuda. Yine öğretmen açığı derken bu kadro sorunudur. Maliye Bakanlığı kadro verecek, atama yapacaksınız. Yeterli kadro alınamıyor. Son yıllarda giderek daha fazla kadro alınıyor bir gerçek ama bu yeterli düzeyde değil. Dolayısıyla kadro kaynak sorunu. Nitelik açısından bakıldığında da aslında var olanların niteliğinin de geliştirilmesi gerekiyor. Yani sadece sayısal artışlar yetmiyor. Bu programlar öğretmenlerin doğrudan işin içerisine girecekleri, öğrencileri yönlendirecekleri, koordine edecekleri, bu yeni teknolojileri uygulayabilecekleri programlar. Dolayısıyla öğretmenlerin bu nitelikte de sürekli hizmet içi eğitimle yetiştirilmesi gerekiyor. Şimdi sürekli bir şey işaret ediyoruz. Bakanlık bu müfredatı ilan etti. Bu müfredatı uygulayabilecek öğretmenleri eğitim fakülteleri yetiştiriyor. Bugüne kadar eğitim fakültelerinde buna uygun olarak bir gelişme, programlarda bir değişme olmadı. Dolayısıyla eğitim fakültelerinin programlarının da, öğretmen yetiştirme programlarının da Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu değişim projesine uygun olarak gözden geçirmesi gerekiyor. Onlar henüz yok.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bakanlık güzel bir iş yaptı ama ana unsur olan eğitim fakültelerini ve öğretmenleri işin içine çok geç katarak ya da hiç katmayarak götürdü. Bu konuda o zaman eğitim fakülteleri ciddi
Şimdi bir grup var. Bu programı yapanlar eğitim fakültelerinden akademisyenler. Fakat bunlar çok sınırlı fakültelerden.
fakülteler.
Bunlar bir grup arkadaşlar yapmışlar.
Tabana yayılmıyor dolayısıyla.
Bunların tümüne yayılmamış.
Yani yarın öğretmenler sınıflara girdiklerinde öğrencilerle birlikte ne yapabileceklerini herhalde birlikte görecekler. Biraz yanılma, deneme yanılma yöntemiyle mi bu sene ilerlenecek, öyle diyebilir miyiz?
Bakın, Cuma günü birkaç okulla görüştüm. Birkaç okula da gittim.
Öğretmenler gerçekten henüz ne yapacaklarını tam bilmiyorlar.
Ocaklarının
Birçok okula kitaplar gelmemiş, öğretmen kılavuzları yok. Gelen kitaplar paketlenip öğrencilere dağıtılacak. Bu paketleme işi henüz ortada yok. Çok geç kalındı. Bunu ısrarla belirtiyorum. Bu kitaplar da uygulama yönergeleri de Haziran ayında okullara gelmeliydi ki öğretmenler ne yapacağına ilişkin bir karar versin ve hazırlık yapsınlar. Bir sıkıntı olacak ama aşılabilir. Yani biraz çok çalışacaklar herhalde.
organizasyonda sınıfta kaldık yine diyebiliriz galiba <laughs> bu konuda da.
Bence.
Bir tek şey son olarak dikkatimi çekti, onu sormak istiyorum. Mesela inkılap tarihinin saatleri yükseltilmiş. Şimdi çağdaş eğitime bakarsak başka derslerin saatlerinin yükseltilmesi gerekmiyor mu? Biraz hala eski bir sistemde mi gidiyoruz? Bu anlamda da şikayetiniz ya da eleştiriniz var mı?
Şimdi bazı şeyleri tabii ki çağdaş gelişmelere göre yapamıyoruz. Türkiye'nin koşullarına uygun olarak bazen çağdaş gelişmelere tam uyumlu olmayan şeyleri de müfredat içerisine koyuyoruz. Bu bir talep üzerine yapıldı. Beyanlar onu gösteriyor. Daha önce bir saatken 3 saat talebi gelmiş, 3 saat dersler konulmuş. Belki Türkiye'nin konumu açısından uygun görüldü diye düşünüyorum.
Önemli diye düşünüyorsunuz. Ama bunun karşılığında mesela felsefe, yabancı dil ya da sanat derslerinde fazla bir saat değişikliğine gidilmiyor galiba.
Gidilmiyor. Onun yerine ilköğretimde düşünme eğitimi diye bir şey koymuşlar. Bir saat seçimlik ders. Yani ilköğretimden itibaren çocukları aslında o alanda düşünmeye yöneltecekler inşallah.
Evet. Düşünmeyi öğretiyor. Peki genel hatlarıyla sizin de belirttiğiniz gibi olumlu. Bu arada Güneydoğu'da zannediyorum Türkçe takviyesi getiriliyor öğrencilere ilkokulda.
Evet, evet, evet.
Bu da önemli bir, ama öğretmen açığı olduğu için yine ne kadar etkili olacak bilmiyoruz.
Evet, tabii önemli.
Çünkü Güneydoğu'nun en büyük problemi zaten öğretmen ve okul açığı.
Fakat şunu söylemek gerekiyor. Evet, programda hazırlıklar yetersiz, sıkıntılar olacak. Yalnız herkes kendine düşen görevi yerine getirse sıkıntıları kolay yaşarız. Velilerin özellikle öğretmenlere, okullara destek olması gerekiyor. Okul müdürlerinin öğretmenlere çok iyi koordine etmesi gerekiyor. İşbirliği içerisinde biraz sıkı çalışmayla güçlükleri biraz daha çabuk yenebilir diye düşünüyorum.
Efendim Profesör Doktor Ali İlker GÜMÜŞELİ bizim konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Yarın okullar açılıyor. Bütün öğrencilere başarılar diliyoruz. Yeni gün hafta sonuna devam ediyoruz.